Merhaba arkadaşlar. Mücürük kanalına hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuncağımız var.
Evet arkadaşlar, Azra ve Simay'ın yepyeni bir oyuncağı var. Bakalım oyuncağımıza şöyle. Ne Azra bunun adı?
Market seti.
<laughs> Yazar kasamız var arkadaşlar. Hep beraber içini inceleyelim mi? Bakalım içinden neler çıkacak.
Evet.
Evet, bakıyoruz şimdi. Aa, ilk olarak tartacağımız yer var. Telefonumuz var arkadaşlar. Bakıyorum. Alışveriş sepeti. Ama bunun kulbu yok. İnşallah içinde vardır. Bakıyorum başka neler çıkacak, neler çıkacak. Şöyle bakalım. Sanırsam kasamız geliyor. Evet arkadaşlar, yazar kasamız. Azra ve Simay pembe sevdiği için pembe aldık. Şimdi bakıyoruz başka neler çıkacak. Damla çikolatalı kurabiye karışımız var. Şöyle bir sepete atalım onu. Ah evet, aradığım şey burada arkadaşlar. Alışveriş sepetimizin kulbu da çıktı. Parça parça çıkıyor oyuncaklarımız. Hepsini birleştireceğiz biz. Şöyle bakalım. Fiyat gösteren yerimiz de geldi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar ve para çıktı. 5 TL. Çok güzel paralar da aynı gerçek gibi. Öyle değil mi Azra?
Evet anne.
Ve muzumuz var arkadaşlar. Şimdi bir de ketçabımız çıktı. Alışverişimiz için güzel malzemeler çıkıyor. Ve mısır gevreği var burada. Çok güzel. Evet, bir tane daha para çıktı sanırsam. Evet. 100 TL ve 25 TL'miz çıktı. Sepete atıyoruz. Ve okutucumuz. Evet, en güzel. Bunu çok seviyorum. Evet.
Ben ne diyorum?
Sen de mi seviyorsun Simay?
Evet.
Aferin sana. Bir TL'miz var. 10 TL'miz var. Ve kredi kartı var. Kredi kartı bile var arkadaşlar içinde. Çok güzel bir oyuncak gerçekten. Evet. Kutumuz boş. Bütün parçalar çıktı. Şimdi bunları birleştirelim bakalım. Şimdi şunları şöyle bir dökelim. Evet. Önce sepeti takmakla başlayalım.
Anne anne.
Simay, senden istediğim şeyi getirir misin bana? Ketçap arkaya gitti. Sanırsam sepetimiz şöyle. Evet, sağlam oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim kızım.
İçine ketçabımızı koyalım. Bunlarla işimiz yok. Damla çikolatamız, mısır gevreğimiz. Evet, sanırsam muz da burada duracak. Evet. Paralarımızı alalım buradan. Hep dağılmış buraya. Böyle 1, 10, 5 de vardı sanki. Evet. 1, 5, 10, 25 arkaya koyalım. Ve 100 şöyle birleştirip para çekmecesine koyalım.
Geldi.
Evet. Kredi kartını da buraya koysam daha uygun olacak. Şurada bir dursun düzenli bir şekilde. Sanırsam okutucunun yeri burası. Evet, oturdu. Telefonumuzun yeri de burası. Evet. Tartı için olan şey burada olması gerekiyor. Öyle değil mi Azra?
Evet anne.
Tamam. Fiyat gösteren yerimiz neredeymiş? O da burada sanırsam. Evet. Evet arkadaşlar. Yazar kasamız hazır. Aa, burada bir şey daha var. Bu neymiş bakalım? Poşetin içinde bozuk paralar. Arkadaşlar bozuk paralar da var burada. Bozuk paraları da şöyle koyalım. Harika oldu. Bayıldım.
Ben de.
Sen de mi bayıldın?
Ben en çok paralara bayıldım arkadaşlar.
Öyle mi?
Evet.
O zaman bir alışveriş yapmaya ne dersiniz?
Ben. Evet.
Yapalım mı?
Evet.
Haydi o zaman arkadaşlar, yeni yazar kasamızla oynamaya başlayalım.
Anne, anne. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ben alışverişe geldim. Duydum ki buralarda yeni bir market açılmış. Azra ve Simay'ın marketi. Bakalım neler alabilirim.
Barbie bu arada marketimize hoş geldin.
Hoş bulduk Azra. Bakalım neler var. Ketçap var. Damla çikolata var. Mısır gevreği, muz, balık ve hamburger. Hamburger ve ketçap alsam biraz abur cubur olur. Muz alsam sadece meyve olur. Damla çikolata alsam da kurabiye mi yapsam acaba? Ya da çok sağlıklı bir şekilde balık mı alıp yesem? Ne dersin Azra? Hangisini alayım?
Bence damla çikolata al Barbie.
Kendi yemeğini kendin yap diyorsun yani. Olabilir. Tamam Azra, seni kırmayacağım. Damla çikolatamı sepete atıyorum. Simay, sence ne almam gerekiyor? Ne alayım?
Ne? Mısır mı? Mısır gevreği. Anladım. Azra ve Simay çok sağlıklı besleniyorlar. Aferin size. Mısır gevreğini de alalım. Sepetimize atalım.
Ama Barbie birazcık daha sağlıklı olman için muz alman lazım bir de. Yoksa hiç sağlıklı olamazsın bir daha.
Meyve de mi almam gerekiyor yani?
Evet, hep çikolata yememelisin. Yoksa hasta olursun.
Tamam o zaman Simay, sence muz alayım mı?
Evet.
Anladım. Teşekkür ederim ikinize de. Hemen muzumu da alayım.
Ama bu da.
Hemen alışveriş sepetine attım. Şimdi yavaş yavaş kasaya doğru gideyim. İnşallah param yeter. Ay bu sepet de çok ağırmış. Aha, koydum sonunda. Evet, malzemelerimi okutabilirsiniz. Peki Barbie, ben sana yardımcı olayım hemen. Hemen alalım bakalım neler almış Barbie. Önce muzumuzu tartıyoruz. Evet, 1500. Kilosu 5 lira olsun. Çok güzel. Evet, 1,5 kilo geldi. 7,5 lira yani. Şimdi mısır gevreğimizi okutmamız lazım. Barkodunu bulduk. Evet. Damla çikolatamızı da okutalım hemen. Çok güzel. Evet Barbie. 7,5, 2,5, 2,5. Toplamda 12,5 TL. Hemen vereyim o zaman. Naime buyur bakalım. 25 lira verdi. Aferin sana Barbie. Barbie'ye 12,5 lira geri vereceğiz.
Ben burada
Evet, 10. 2,5 da şöyle olsun. Al bakalım Barbie para üstünü. Ben de kasamı geri kapatayım.
Anne.
Teşekkür ederim Naime. Evet, hemen poşet almadım ama.
Ne bu?
Al bakalım Barbie. Teşekkürler. Dur ben sana yardım edeyim. Sen burada bekle. Hemen koyayım şuraya malzemelerini. Yine bekleriz Barbie.
Tabii ki gelmez miyim? Azra, Simay, hoşça kalın.
Bye.
Marketinizi çok sevdim ben.
Bye bye. Yine bekleriz Barbie. Yarın da çok güzel alışverişlerimiz olacak.
Tamam, ben arkadaşlarımı da toplayıp getiririm. Teşekkür ederim size. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.
Evet arkadaşlar. Market oyunumuz burada sona ermiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.